Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek kişilik porsiyonluk tel kadayıflı muhallebi tatlısı yapacağız arkadaşlar. Muhallebili kadayıfımız için öncelikle bir tavanın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağımızı ekliyoruz. Sizler dilerseniz iki yemek kaşığı tereyağı veya sana yağı da ekleyebilirsiniz. Ardından içerisine bir paket kavrulmuş tel kadayıfımın yarısını alıyorum. Yani iki yüz gramlık paketin yarısını kullandığım için yüz gram tel kadayıfı kullanmış oldum arkadaşlar. Sizler dilerseniz kavrulmamış tel kadayıfı da kullanabilirsiniz. Ardından içerisine yarım su bardağından biraz fazla fındık ekliyorum. Sizler dövülmüş ceviz içi de ekleyebilirsiniz. Sonrasında ise bir yemek kaşığı toz şekerimi de ekledikten sonra kadayıflarımı biraz kavuruyorum arkadaşlar. Ben çok fazla kavurmayacağım çünkü zaten kavrulmuş olan bir kadayıf kullanıyorum. Biraz şekerim ve yağım bütünleşene kadar, eriyene kadar kavuruyorum arkadaşlar. Yakmamaya dikkat ediyoruz. Kavururken püf noktamız bu olsun arkadaşlar. Kavrulmamış da kullanırsanız iyice kavurun. Sürekli karıştırmanız gerekiyor. Ardından bir köşeye alıyorum dinlenmesi için ve muhallebimi yapmaya başlıyorum. Muhallebim için ben yaklaşık olarak dört su bardağı süt kullandım arkadaşlar. dört su bardağı sütümü ekledikten sonra üzerine yarım su bardağından biraz fazla toz şekeri ilave ediyorum. Toz şekerimi de ekledikten sonra üzerine yarım su bardağı unumu ekliyorum. Biraz karıştırıyorum bu karışımı arkadaşlar. Son olarak içerisine bir paket şekerli vanilin ekleyeceğim. Şekerli vanilimi de ekledikten sonra ocağımın altını yakıp kaynayana kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Muhallebim kaynamaya başladı. Artık göz göz olduktan sonra muhallebimi köşede dinlenmeye bırakıyorum. Bu sırada ben de porsiyonlarımı hazırlayacağım arkadaşlar. Her bir kaseme yaklaşık iki yemek kaşığı kadar alt tabanı olacak şekilde yapmış olduğum karışımdan ekliyorum arkadaşlar. Ardından hazırlamış olduğumuz muhallebimizi üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Ben yine her porsiyon için iki kepçe muhallebi ekledim. Muhallebimi ben çok katı kıvamda yapmak istemedim porsiyonluk olduğu için arkadaşlar. Sizler daha katı bir muhallebi istiyorsanız bir yemek kaşığı un daha ekleyebilirsiniz muhallebinizi hazırlarken. Ve son olarak üzerine yine hazırlamış olduğumuz kadayıflarımızdan ekliyoruz arkadaşlar. Tamamını hazırladıktan sonra artık buzdolabına kaldırabiliriz arkadaşlar. iki üç saat kadar dinlenmesi yeterli olacaktır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ayrıca bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yapanları da yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.